Evet, merhabalar. Konuğum dokuz bin kilometredir kullandığım Renault Zoe. Renault Zoe ile ilgili meraklarınızı mümkün olduğunca bu videoda gidermeye çalışacağım. Öncelikle Ö T V ile ilgili bir güncelleme oldu biliyorsunuz. Zoe bu Ö T V güncellemesinden etkilenmeyen neredeyse tek araç gibi düşünebiliriz. Çünkü zaten önceki uygulamayla da seksen kilovattan güçsüz olan motoruyla beraber Ö T V klasmanında yüzde on Ö T V'deydi. Hala yüzde on Ö T V'de. Aracın liste fiyatına baktığımızda da ham fiyat yedi yüz bin lira seviyesinde henüz uzak olduğu için yakın zamanda da yüzde on Ö T V'de olmaya devam edecek. Türkiye'ye seksen kilovatlık versiyon geliyordu vergi nedeniyle. Bu aracın yüz kilovatlık versiyonu da var. Tahminim artık bu vergi düzenlemesiyle beraber yüz kilovatlık versiyonları Türkiye'de görürüz diye düşünüyorum. Tek pakette satılıyor. Zen paket olarak geçiyor bu paketin adı da. Şöyle bir etrafında gezelim. Tasarım olarak daha çok B segmenti M P V'lere benziyor. Zamanında Renault'un Modus'u vardı. Tasarım olarak ben Modus'a benzetiyorum genel yapısı. Yani kapıların tasarım bile temel olarak Modus'u andırıyor. Şöyle hafif arka çapraza da geçelim. Bu makyajlı versiyon, yani Zoe uzun zamandır üretilen bir model. Bu arada şöyle ben de gölge olarak gözükeceğim ama ışığın açısı bu. Arkamızdan geliyor. Şöyle gölgemle anlatayım. Arka stoplar da makyajla beraber değişmiş oldu. Yani Zoe aslında oldukça eski bir ürün. Zoe yenilendiğinde yerine Renault beş gelecek. Renault beş çok iddialı bir tasarımla bu sınıfta karşımıza çıkmış olacak. Yani Zoe yakın zamanda gövdesi değişecek, tasarımsal olarak değişecek bir ürün, bunu bilmek lazım. Şimdi ülkemizde elektrikli otomobil kullanma noktasına değineyim bu tecrübeyi. dokuz bin kilometrede şunu size net bir şekilde söyleyebilirim ki özellikle kendi şarj istasyonunuz yoksa, yani evinizde, iş yerinizde kendiniz şarj etmiyorsanız bu aracı, işiniz gerçekten oldukça zorlaşıyor. Yani şarj işi pek de kolay değil piyasada. O yüzden mümkün olduğunca kendi evinizde ya da iş yerinizde bir şarj aleti kurabiliyorsanız elektrikli otomobil mantıklı hale geliyor. Hem ucuz oluyor elektrik bazında hem de çok daha kullanışlı oluyor. Çünkü piyasadaki şarj sistemleri maalesef oldukça yüksek maliyetlere sahipler. Şimdi dokuz bin kilometrede artılarından eksilerinden bahsedeyim. Öncelikle çok akıcı bir sürüşe sahip Zoe. Zoe akıcı sürüşüyle beraber size keyif veriyor. Yani bir dizel ya da benzinli otomobilden, bu arada gölgemle anlatayım mı şöyle hem beraber. Yani dizel veya benzinli bir otomobilden çok daha akıcı bir sürüşe sahip oluyor. Vay be, güneşin açısıyla da enteresan olduk.
Şimdi bu sürüş deneyimi elektrikli otomobil noktasında sizi cezbeden bir sürüş deneyimi oluyor. Yani gaza bastığınızda ayağınızın altında anında bir güç var ve bu güç sürekli var. Tork da sürekli var. seksen kilowatt yaklaşık yüz küsür beygire denk geliyor. Sanırım yüz sekiz beygir mi? O civarda bir beygire denk geliyor. Torku da iki yüz on beş Newton metre ve sürekli elinizin altında. Bir vites olmadığı için, yani tek bir vites var. İleri ve geri. Ha, bunu da altını çizeyim. Geriye giderken de aynı güçte gidiyor. Mutlaka bir sınırlama vardır ama denemeye cesaret edemedim. Çünkü geri geri giderken de ileri doğru giderkenki gücüyle ilerleyebiliyor. Şimdi güç noktasında size her zaman yeterli olanı veriyor. Yani bu konuda hiçbir eksiklik hissetmiyorsunuz Zoe ile beraber. Hiçbir zaman ya bu araç güçsüzmüş dedirtmiyor. Tabii ki çok daha güçlü elektrikli seçenekler var ama bu seksen kilowattlık haliyle bile oldukça iyi. Şöyle önüne çok fazla geçmiyorum. Güneş ters ama şöyle de değişik de bir açı olabilir. Ön tarafa doğru da geçelim biraz. Ha, böyle de güzelmiş. Şimdi dediğim gibi elektrikli deneyim oldukça güzel. Hani bunu size çok net bir şekilde söyleyebilirim. Sürüş anlamında hiçbir eksikliğiniz yok. Sessiz sedasız ilerliyorsunuz. Şehir içi sürüşlerinde oldukça kıvrak ve sizi mutlu ediyor. Şimdi Zoe'nin eksilerine gelelim. Zoe'nin eksilerinden bir tanesi yalıtım. Özellikle rüzgar sesiyle ilgili sıkıntıları var. Diyeceksiniz ki hani motor sesi duyulmadığı için bunlar duyuluyor. Zaten düşük hızlardan bahsediyorum ben bu durumda. Şuradan geliyor ses. Şöyle parmağımla göstereyim, şurası. Arka kapının üst bölgesinden rüzgar sesi geliyor. Rahatsız edici. Aracın ön tarafında bir ses yokken arka kapı bölgesinden rüzgar sesi gelmesi sizi rahatsız eden detaylardan bir tanesi. Şimdiye kadar yaşadığım bariz sorunlardan biri bu. Yani bu çözülemeyen, devamlılığı olan bir sorun, aracın tasarımı ile ilgili olduğu söyleniyor. E tabi çok da diyecek bir şey yok. Tasarımla ilgili şöyle detaylara bakalım. Nereden yapabilir? Bir kere şu kapı tasarımının şöyle olması eski nesil araçlarda oluyordu. Rüzgar sesine etken olabilir. Şurada böyle garip bir tasarım var. Şu noktanın durumu yine bu rüzgar sesini oluşturabilir. Evet, tasarımsal olabilir. Bu arada arka kapıya geçmişken şu arka kapı uygulaması, hani şöyle parmağınla bas, şöyle gelsin uygulaması hiç kullanışlı olmamış ve arka kapının tasarımında ben hiç beğenemedim hiçbir zaman. Aracın genel tasarımına biraz gölge düşüren bir çizgi var orada bence. Peki dokuz bin kilometre boyunca ne problemler yaşadım? dokuz bin kilometre boyunca işte motor bölgesinden bir zırıltı geldi. Onun için servise gitti, bakıldı. Bununla ilgili kanalımda o ilk bin kilometre civarında yaşadığım sorunları anlattığım videoya bakabilirsiniz. Şimdi dokuz bin kilometre boyunca artık çoğu şeyi insan alışıp görmezden gelmeye başlıyor. Etraftan gelen trim sesleri, işte motordan gelen ıvır zıvır sesler, bunlar zaman içerisinde yok oldu. Trim sesleriyle ilgili de çok bir şey duymuyorum şu an. En bariz dediğim gibi sıkıntı rüzgar sesiyle ilgili bir rahatsız eden durum var şu an beni. O kilometrelerde karşıma çıkmamıştı. Şöyle kapıları açalım. Bu arada kapı kapanma seslerini de duyurayım size. Bu. Kapı açıldığında, şöyle tam açıldığında enteresan bir şekilde bir takılma oluyor. Yani şurada gergi salmıyor bunu. Böyle bazen tak tuk sesler geliyor. Şu an yapmadı. Demek ki saatiyle ilgili bu. Şöyle bakalım. Şurada ön kapımız. Bakalım ön kapı yapacak mı o sesi? Şu an yapmadı. Demek ki böyle güneş görmesiyle, güneşin altında beklemesiyle oluyor. Çünkü uzun saatler güneş altında beklediğinde bu tarz sesler karşımıza çıkıyor. Bu da negatif noktalardan bir tanesi. Şimdi o kadar kapı açtık. İçine girelim değil mi arabanın? Neler sunuyor içinde? Öncelikle güzel bir malzeme grubu var. Yani aracın içindeki malzemeler B segmenti için iyi hissettiriyor. Şurada böyle güzel gri bir kumaşı var. Buralarda sert plastik var zaten beklediğiniz gibi. Ama şu kumaş iyi hissettiriyor. Konsolun genelinde de aynı malzeme kullanılmış durumda. Yani şurada da, burada da aynı malzeme var. Konsolun genelinde de aynı malzeme var. Bu malzeme size iyi hissettiriyor. Direksiyon tasarımı zaten Clio beş ile ortak. Şöyle direksiyona oturalım. Oturduğumuz yerden anlatalım. Şöyle güzel bir gösterge grubu var. Yani Clio'larda olmayan böyle bütün bir gösterge grubu bu araçta karşımıza çıkıyor. Şu an mesela tüketimlerle ilgili olay burada kilowatt saat üzerinden belirir. on beş nokta bir kilowatt saat tüketimim var. yüzde doksan dört bataryayla üç yüz on dokuz üç yüz on sekiz kilometre menzil veriyor. Yani burada menzil yaklaşık olarak bu hava koşullarında, yani yaz havaları koşullarında üç yüz otuz kilometre civarında görebiliyorsunuz. Şöyle konsolun geneline bakalım. Zoe iç mekanıyla iyi hissettiren ürünlerden biri. Yani bu segmentte kalite noktasında gayet iyi işler sunuyor. Konsolun üst tarafında yumuşak bir malzeme kullanıyor. Yani içinde kalite seviyesi anlamında bir eksiklik hissetmiyorsunuz. En sevdiğim detaylardan bir tanesi de şu. Şuradaki malzeme. Yani buradaki malzemenin yapısı da bana gayet keyifli geliyor. Tam bacak dayadığınız bir yerde böyle bir şey olması hem bacak dayama anlamında size konfor sağlıyor hem de burada güzel gözüken bir malzeme grubu var. Vites seçicisi bence çok güzel. Vites seçicisini beğeniyorum. Buraya doğru geldiğimizde de Auto Hold'la beraber elektrikli park freni olduğunu görüyoruz. Şöyle koltuklara bakalım. Koltuklar yarı deri, yine gri renkli kumaş kullanılmış durumda. Yani kalite seviyesi olarak iç mekan her zaman size iyi hissettiriyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sürüş pozisyonu yüksek.
Şöyle arka taraftan doğru bakalım ona da, böyle dar açıyla bakmak yerine yüksek bir sürüş pozisyonu var. Bu da Zoe'de sizi mutlu edecektir. Arka tarafında şöyle benim boyum bir seksen sekiz, diz mesafesini ve yaşam alanı sınırlı olduğunu size göstereyim. Aha, oturuyorum. Hop, oturamıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi yani bir seksen sekizlik boyla Zoe'nin arka tarafına sığmak pek de mümkün değil. Şöyle konsolu geniş çekeyim. Dediğim gibi konsol tasarım olarak bence oldukça başarılı. Tavanda enteresan detaylar var. Şöyle arkaya geçmişken şöyle elektrikli olduğunu gösterir. Böyle enteresan bir tasarımı söz konusu Zoe'nin. Evet, incelememize devam edelim. Bagajımda gerçi her şey var ama şöyle bagajı da göstereyim size. Her yeri gösterdik. Bagajı da kullanışlı. Şöyle derin bir alan var. Bu derin alanla beraber de bagajı oldukça kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Yani bagaj çoğu B segment üründen çok daha başarılı. Evet, artıları özetleyecek olursak sürüşüyle ilgili akıcılık, tüketim, eksileri ise maalesef şu kapıların şu an takılarak böyle hareket etmesi ve rüzgar sesi olarak altını çizebilirim. Bunlar şu an için bariz olarak gördüğüm eksiklikler ilk dokuz bin kilometrede. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.